Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bayram yaklaşırken artık bayram tatlılarına ağırlık verelim diyorum ve benim en çok sevilen tariflerimden, deneyenlerin binlerce dönüş yaptığı tarak tatlısı tarifiyle geldim bugün. Çok güzel bir tatlı, kıyır kıyır, günlerce tazeliğini kaybetmeyen hafif güzel bir tatlı oluyor. Nasıl yapmışım sizleri bekletmeden hemen tarife başlayalım. 100 gram kadar tereyağı ya da margarini kasemize alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 1,5 yemek kaşığı kadar sirke ekleyelim. Elma veya üzüm sirkesi fark etmez. 1 yumurtayı üzerine ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. Bu ölçüler tam ayarında, çok güzel. Her şey tam ayarında olan ölçüler arkadaşlar. Ölçüleri değiştirmemenizi tavsiye ederim. Şimdi sıvı malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. Tabii ki yağı eritemedim. Yağınız oda ısısında olursa kolaylık olur. Şimdi üzerine 3 su bardağı kadar un ekliyorum. 2,5 olarak da ekleyebilirsiniz. Kontrollü olun. Önce 2,5 su bardağı ekleyin. Daha sonra 3 su bardağına çıkarın arkadaşlar. Bir yemek, bir pardon, video akışta geçti gitti. 1 çay bardağı irmik, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve hamurumu yoğurup toparlayacağım. Ben 3 su bardağı un kullandım. Yeterli geldi ama dediğim gibi herkesin yumurtasının bile büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, ununun sıvı çekme oranına göre ölçüler değişebilir. 2,5 bardak un ekleyerek başlayın hamura. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Ne ele yapışan ne de çok sert katı bir hamur olmalı ki şekil verirken zorlanırsanız, eğer çatlarsa sert bir hamur olmuştur. Asla sert olmaması gerekiyor. Biraz yumuşakça bir hamur. Şimdi hamurumuzu küçük küçük bezelere ayıralım. Hepsini bir köşeye biriktirelim. Şekil verirken bize kolaylık olsun. Şimdi mutfakta kullandığım bir tarağı. Bu tarağı sadece tatlılar için kullanıyorum arkadaşlar. Tahmin edersiniz ki herkes saçına kullandığı tarağı mutfağa sokmaz. Bu sadece benim tatlı yapımında kullandığım tarak. Eğer tarak kullanmak istemezseniz şu şekilde inceltip yuvarlayıp bıçakla üzerine çizikler atarak da şekil verebilirsiniz. Ama böyle daha pratik oluyor bıçaktan. Tarağın üzerine bastırarak hamurumuzu şöyle orta kısmına bir çukur açalım. Ceviz koyacak kadar. Bir çay bardağı böyle kırılmış ceviz içi yeterli oluyor. Bir çay bardağı değil, yani bir su bardağına yakın ceviz yeterli olur.
Şöyle cevizleri içe bastırarak uç kısımlarını birleştirerek kapatalım. Sıkı kapatalım ki pişerken açılma olmasın arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde iyice yapıştığından emin olun. Şimdi şeklini gördüğünüz gibi elimizle hafifçe çevirerek şekilli olan kısmını dışa gelecek şekilde kıvırıyorum. İki ucunu birleştirip şöyle hafifçe sıkalım, yapışsın. Evet, tatlımız bu şekilde olacak. Gerçekten yapması da çok keyifli. Lezzeti de çok güzel bir tatlı. Bayrama bence baklava yapamayanlar kesinlikle bu tatlıyı yapmalı. 2-3 gün tazeliğini koruyor. Şöyle hemen tekrar göstereceğim. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen arkadaşlar videomu beğenmeyi, varsa vaktiniz yorum yapmayı unutmayın. Bugünlerde birazcık desteğe ihtiyacım var. İzleyen herkesten küçük bir yorum ya da beğeni bekliyorum. Hemen şöyle tekrar göstereceğim. Şöyle kenar kısımlarını cevizi içerisine bastırarak kapatalım. Eğer ceviz koymak istemiyorsanız, ceviziniz yoksa arkadaşlar, böyle içerisine bir şey koymak istemiyorsanız direkt yuvarlayıp tarağın üzerine bastırıp çevirebilirsiniz. Öyle de şekil verebilirsiniz. İlla ceviz olması şart değil. Tabii ki tatlının biraz daha güzel olması için ceviz kullanıyoruz. Ama ceviziniz yoksa şu şekilde bakın boş haliyle şekil verip şöyle kapatabilirsiniz. Kenarına bir badem, bir fıstık ya da bir fındık koyarak da güzel bir tatlı yapabilirsiniz. Mutfakta çareler tükenmez. Şimdi benim verdiğim ölçülerden toplamda bir fırın tepsisi çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yuvarlak tepsi kullandım bugün. Ama fırın tepsisi kullanırsanız bir fırın tepsisi çıkacaktır. Şöyle üzerlerini süslemek için, görüntüsünün daha güzel olması için birer tane de badem yerleştiriyorum. Bademiniz yoksa şart değil, bu şekilde boş olarak da yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde yerleştireceğim. Hemen 180 derecelik fırına gönderiyorum. Alt üst ayarda üstü kızarana kadar, alt üstü güzelce pişene kadar tatlımı pişmeye gönderiyorum ve şimdi şerbetini hazırlıyorum. <laughs> Neden konuşamadım ben de anlamadım.
3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ekleyerek içerisine de yarım çay kaşığı kadar, şöyle çok değil bir çimdik kadar limon tuzu atıyorum arkadaşlar, içerisinde şekerin erisin diye. Limon tuzu atarsanız şerbetiniz şekerlenmiyor. Çok daha güzel oluyor şerbet. O yüzden mutlaka limon tuzu atıyorum. Limon kullanmayı bıraktım. Bakın şerbetim 10 dakika kadar kaynadı. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıyorum ki koyu bir şerbet olsun. Asla su oranı fazla akışkan bir şerbet olmamalı. Neden? Çünkü tatlı sıcak, şerbeti sıcak olarak buluşturacağız. Tatlının hamur olmaması için şerbetin kıvamlı olması gerekiyor. O yüzden şerbetiniz iyi kaynasın, güzel olsun arkadaşlar. Eğer dediğim gibi püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel bir tatlı elde edersiniz. Şerbetinizi de limon tuzuyla birlikte kaynatın ki şekerlenme yapmasın. Şimdi sıcak sıcak tatlının ilk bir dakika şöyle beklettim. İlk fırından çıkar çıkmaz şerbetini dökmedim. Bir dakika kadar beklettim. İlk sıcağı geçti. Sıcak olan şerbetini de döküyorum. Eğer ben yapmam diye tereddüt ederseniz tatlı sıcak şerbeti soğuk olarak da verebilirsiniz. Kıyırlığını hiç kaybetmiyor, endişeniz olmasın. Hemen şöyle en ortadaki tatlıyı alıyorum. Şöyle yarım saat kadar beklettim, şerbetini çekti. Tabii beklemeye devam ettikçe kalan şerbetini de çekecek arkadaşlar. Çok güzel bir tatlı. Ben de bademin kenarı delik olanı <laughs> seçmişim. Keşke daha düzgün bir dilim seçseydim. Şimdi şöyle bıçakla böldüm bakın. Hiç hamur değil, şerbetini tam çekmiş, lokum gibi bir tatlı oluyor. Şöyle bıçakla tekrar bakın göstermeye çalışıyorum. Kıtır kıtır dışı. Asla hamurlaşma yok. Bakın bıçağın zorlanmasından anlayabilirsiniz kıtırlığını. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bayramda bence en güzel tatlılardan birisi. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yepyeni tariflerde inşallah yeniden görüşebilmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.